Bu macerada yaşamak da ölmek de ekip işidir. Yaşamak da ölmek de. Herkese selamlar, ben Gürkan Özgören. Bugün Baldur's Gate 3'te artık sondayız. Atabeyin'le yüzleşeceğiz. Bakalım bizi ne bekliyor. Hepinize iyi seyirler. Hadi bakalım ekip. Boku yemenin eşiğindeyiz. Gelin. Hepiniz gelin. İnanç kalkanı basam kendime. Heh. Ve geldik.
Deathly silence.
Lan. Bir şey diyeceğim.
The air is stale and putrid.
Ananı sikeyim.
It's close.
Ananı sikeyim.
Have the stone.
Orfik çekiç yanımda değil.
Your blood slows.
Yakında taşları hazırlayın.
Your senses strain so tight they could snap in an instant.
Kan akışın yavaşlıyor. Hislerin o kadar odaklı durumda ki bir anda gerginlikten patlayabilir. Aha, taşlar gitti ama. Ha yok. Bende birleştiler. Aha. Bölünme, anomali bulundu. Odaklı, son. Hemen. Ananı sikeyim. Prens Orpheus'u kurtaramayacağım. Morfik çekiç yanımda değil. Minsk'e vermiştim. Niye burada olduğunu bildiğini sanıyorsun. Seçilmişi öldürüp Nether taşlarını alarak beyni yok edebileceğini sanıyorsun. Yanılıyorsun.
Kocaman bir zihin düzen mi?
It's messing with your mind.
Zihnini kurcalıyor.
Don't listen to it.
Onu dinleme.
Use the stones.
Taşları kullan. Kuvvet veya beyni ele geçireyim mi? Çok atmamızı ister ki. Bunu yapabilirim. Yok, bunu yapamam daha doğrusu. Beyni ele geçirmeyeyim deneyeyim mi? Deneyeceğim lan. Olmazsa geri dönerim. Ananı sikeyim. Hadi bakalım bismillah. Hadi amına koyayım.
By eliminating Ketheric Orin
Ketheric, Orin, Gortaş'ı yenerek beni özgür bıraktın.
bound me. Exactly as
İstediğim tam da buydu.
the crown is now mine.
Taç artık benim. Sadece benim. Yarrak senin.
Don't listen to it.
Seni nasıl öldüreceğim izle. Dinleme onu.
Focus on the crown.
Taca odaklan. Karizmayı deneyebiliriz. Hiçbir şey nüfuza bağışık değildir. Beyne efendilik etmekte kararlı ol. Kartal ihtişamı ha? İlham. Elimizden gelen ilhamı ardımıza koymayalım. Hadi. Bunu da atabiliyor muyum? Yok, atamıyorum. Hadi. Evet, işte bu. Hadi güzel bir de zar geldi mi? Evet. Evet. Hadi bakayım.
The crown is not my.
Taç benim zayıflığım değil.
It is what made me
Beni ben yapan şey.
I needed the crown.
Ordu kurmak için taca ihtiyacım vardı.
I needed the chosen.
Bana getirmesi için de seçilmişe ihtiyacım vardı.
They would not have surrendered.
Kolayca vermezlerdi. Ben de onlara istedikleri şeyi verdim.
I gave them what they wanted.
Gücü.
Just enough that they would play their part.
Tasarımda rol oynamalarını sağlayacak kadar.
Their part has
Onların kısmı sona erdi.
the next will
Sıradaki emirler bana ait olacak.
I won't allow it.
Buna izin vermeyeceğim.
Again, dominate it.
Tekrar. Domine et. Güç zamanı. Yapabileceğim her şeyi yaptım. Hadi bakalım. Dur bakayım. Bunu çıkartırsam. Oo. Çok iyiyiz. Yapıştır. İlham atmam gerekecek. Yetmedi. Tekrar. Hadi. Hadi lütfen. 10, 18 hadi. Evet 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 evet. Hadi. Oh. Oh. 31. İşte bu. Ne oldu? Bu sefer etkili oldu mu?
and you
Senin de oynayacak bir rolün vardı.
play too. Who do you think told about
Seçilmişe astral prizmayı kim söyledi sence?
Who do you think planted the knowledge
Orpheus'un gücünün bilgisini, bu gücün kudreti hakkındaki korkuyu kime ekti?
when the Chosen sent my thralls
Seçilmiş, kölelerimi prizmayı almaya yolladığında senin bana getireceğini bile bile imparatorun tasmasından kurtulmasına izin veren kimdi sence?
to me?
We were part of its plan.
Planının bir parçasıydık.
I only needed one
Özgürlüğümü garantilemek için ihtiyacım olan tek şey Nether taşlarından birinin seçilmişlerinden kaymasıydı.
to guarantee my brought
Üçünü de bana getirdin.
back to me.
Bunu yaparak beni özgürleştirdin.
Have liberated me. This was your role, and it is complete.
Rolüm buydu ve tamamlandı.
Now you will witness
Şimdi büyük tasarıya tanıklık edeceksin.
design.
We can't afford to let that happen.
Bunun olmasına izin veremeyiz. Kuvvet. Ne?
Hiçbir şekilde işe yaramayacak ki. 99 ne oğlum? Orpheus'a muhtaç kaldık galiba. O bağladığımız güçleri de yok etti. Ne olacak? Aha. İmparator geldi. Geldi. O geldi.
This is not over.
Hop. Bu iş henüz bitmedi. Aha. Hepimizi kaçırdı. Atabey'in kuduruyor. Ne oluyor? Ananı sikeyim. Oyun mu bitti? Başarısız mı olduk? Az siktir. Alın size Illithid amına koyayım. Illithid ordusu geldi. Ananı sikeyim. Kontrolden çık. Dönüşüyorlar. Zihin yüzüne dönüşüyorlar. Yerleştirilmişler. Zihin yüzüne dönüşüyor. Ben yeri başa sahip olan herkesi öldürdüm ama yani bunlar büyük ihtimalle yani olması gereken şeyler zaten. Direkt yedi.
Ne oldu?
I pulled you out just in time.
Son defasında seni ben çıkarmıştım.
The situation is worse than I thought.
Durum sandığımdan daha kötüymüş.
This is an Elder Brain, no longer.
Bu artık bir atabeyin değil.
The magic of the crown has caused it to evolve.
Tacın büyüsü bunun evrimleşmesine sebep olmuş.
It has become something more.
Daha fazlasına dönüşmüş. Bir Netherbeyni.
A Netherbrain.
Bunu bekliyor muydun?
I was as surprised as you were.
En az senin kadar şaşırdım.
It has been anticipating our every move from the start.
Her hareketimizi başından beri tahmin ediyor.
I underestimated it.
Onu hafife aldım.
We will need to rethink our plan.
Planımızı yeniden değerlendirmemiz gerekecek. Bakayım buradan direkt buraya atlayabilir miyiz? Atlayabiliyoruz. Atlayın gençler. Sen ne yapıyorsun gölge yürek?
In thought.
Got to keep moving.
Lan dur, aşağı atlayacağız. Zıplama lazer, dur sakin.
Still alive, so that's progress. If not over, then through.
The air is ripe with magic.
Gençler davet mi bekliyorsunuz amına koyayım? Ya. Hadi. Hadi gölge yürek.
No time to rest. Never wanted the easy path.
Yapıştır. Ay.
No time to dally.
Ne uğraştırdın be be.
Still breathing, despite everything.
Şimdiki diyaloglar işte farklı olacaktır.
Light on my feet.
Çünkü Orpheus'u kurtar görevimiz hala aktif.
The Githyanki's power will see us one last time.
Githyanki gücü bizi son bir kez daha kurtaracak. Bakalım ne olacak?
I have assessed our encounter with the Netherbrain from every angle.
Niye başarısız olduğumuzu biliyorum.
The problem was not the stones.
Sorun taş değildi, sorun sendin. Tabi.
You can make only one move at a time.
Sen teker teker hamle yapabiliyorsun.
It knows to defeat it, mine.
Bunları konuştuk.
You will give the stones to me. I will assimilate Orpheus.
Yine o Orpheus'u özümsemeyi teklif ediyor.
Skvar! No!
Onu özümsemek mi?
Now is the time to liberate him.
Hayır. Şimdi onu özgürleştirme zamanı.
Do not stand against.
Karşımda durmayın.
Başka bir yol daha var. Orpheus'u serbest bırakırız.
You still don't trust After all we've been through.
Yaşadığımız onca şeyden sonra hala bana güvenmiyor musun?
Remember, I have been your salvation from the very beginning.
Unutma, başından beri kurtuluşum bendim. Beyaz atlı şövalyen.
Your knight in shining armor. I freed you from the Nautiloid, prevented you from crashing to your death.
Bunları başka bir konuşmada da söylemişti. Seni Nautiloid'den kurtardım. Kaza yapıp ölmeni engelledim.
I have protected you ever since, at no small cost to myself.
Seni o zamandan beri koruyorum. Benim için zor olmasına rağmen.
I came to you as a leader, but I did not shy away from showing you vulnerability.
Sana bir lider olarak geldim ama zayıflığımı göstermekten de korkmadım. Sen misin lider? Siktir lan.
I needed you as much as you needed me.
Asıl lider benim.
I was not above. When you discovered my true identity, I did not flinch from the truth.
Gerçek kimliğimi aslında anladığında gerçekten şaşmadım. Sana hiç yalan söylemedim.
I never lied to you, not once.
Tıpkı senin gibiyim. Düşmanımız da aynı, hikayemiz de.
I am just like I encouraged you to fulfill your potential. All. Now I ask you for the last time.
Şimdi senden son kez bana güvenmeni istiyorum.
Do not forget, there's a card yet to come into play.
Nether taşlarını bana ver. Unutma ki henüz oyuna girmemiş bir kart var. Küre.
The orb.
Hayır, buna girmek istemiyorum.
If you do not want to surrender the stones, you could still use it to ensure the brain's destruction.
Çünkü senin ölmeni istemiyorum Gia.
Along with my own, of course.
This is a risk we cannot take. You must trust me.
Yeter, çekiç bende.
Hand me the stone.
Orpheus'u serbest bırakacağım.
I told you we have to trust one another.
Birbirimize güvenmemiz gerektiğini söylemiştin.
I told you the Githyanki only want to kill you for what you are.
Sırf olduğun şeyden Githyanki'nin seni öldüreceğini söylemiştim.
Still, you choose to break our alliance.
Yine de ittifakımızı bozmayı seçiyorsun.
Even united, the Netherbrain is going to be an impossible enemy.
Bir arada olsak bile Netherbrain imkansız bir düşman olacaktı. Ama ayrılırken hayatta kalma şansımız yok.
But apart, we have no chance of survival.
O zaman piçlik yapma.
Very well.
Pekala, benimle birlikte çalışmıyorsan bana karşı çalışıyorsun demektir.
Since you will not work with me, you work against me.
Kapışacağız mı?
You leave me no option but to join the Netherbrain.
Bana Netherbrain'e katılmaktan başka bir şans bırakmıyorsun. Yine Netherbrain'e katılıyorsun ha? Sana hiç güvenmemiştim zaten İmparator.
We can free Orpheus.
Orpheus'u serbest bırakma zamanı.
Doubt we'll get much in the way of gratitude.
Eğer gerekirse de Orpheus'la ben kapışırım.
His eyes are unseeing, his voice silenced.
Gözleri görmüyor, sesi susturulmuş ama zihni kafese kapatılmışken bile gücünü hissedebiliyorsun.
But even with his mind caged, you can feel his power. Assume.
Lae'zel,
I've got a long road ahead.
bu şerefi sana bahşediyorum.
Eager for battle.
As I was taught.
Kır. Aa, dur bu arada lazerle konuşabiliyoruz.
The gate is gone.
Geyik artık yok.
Our mission is smash the crystals with a hammer and free the Prince of the Comet.
Görevimiz belli. Çekiç ile kristalleri parçala. Kuyruklu yıldız prensini kurtar.
Gith's beloved son will lead us to a sure victory against the Netherbrain.
Git'in sevgili oğlu Netherbane'e karşı kesin zafere götürecek. Sen yap.
Gith's will be done.
Ha, şunları parçalayacağım.
Not a single act wasted.
Tamam, çok iyi. Ve oo. Bakalım ne yapacak. Kılıç var orada. Hemen bize saldıracak mı?
As the Githyanki prince takes his blade, a silent cry pierces your head.
Githyanki prensi kılıcını alırken sessiz bir çığlık zihnini delip geçiyor.
It's unlike any sensation you've ever felt.
Daha önce hissetmediğim bir his.
You reek of Illithid.
Illithid kokuyorsun.
You stole an unborn hatchling from my people.
Halkımdan doğmamış bir bebek çaldın.
And you slaughtered my honor guard.
Ve şeref muhafızımı katlettin. Bu arada çalmadım ben o bebeği. Yine de görünüşe göre müttefik olmak zorundayız.
Nonetheless, it seems we must be allies.
Your Majesty, the Prince of the Comet, Gith's true heir.
İlginç, müttefik olmaya karar verdi. Majesteleri, Kuyruklu Yıldız Prensi, Gith'in gerçek varisi.
It is an honor.
Benim için şereftir.
Do not patronize me.
Bana patronluk taslama.
You rejected the Illithid when it no longer suited your needs.
Illithid'i artık ihtiyacın kalmadığı an reddettin. Beni de sırf ihtiyacın olduğu için kurtardın belli.
No doubt you freed me because it suits you now. I will neither forgive nor forget your abuse of my powers.
Güçlerimi nasıl suistimal ettiğini ne unuturum ne de affederim. Başka şansım yoktu. Senin güçlerin olmadan ölürdüm. Şimdiye dek tüm kartlar imparatorun elindeydi. Bulduğum ilk fırsatta seni özgür bıraktım. Trip atmayı bırak, özgürsün işte değil mi? Seni zincirlerine bağlı bırakmalıydım. Senin güçlerin olmadan ölürdüm.
That is true.
Orası doğru. Kaderinde geyik olmak olan biri için şerefli bir son olurdu.
And it would have been the honorable outcome for one destined to become Ghaik. You had the opportunity to surrender yourself to my honor guard.
Şeref muhafızıma teslim olma fırsatım vardı.
They would have given you a noble end.
Sana asil bir son verirdi.
They would have freed me, and I would have stopped the Elder Brain before it evolved into a Nether Brain.
Tabi. Beni özgür bırakırlardı ve Atabey'ine, Netherbane'e düşmeden önce durdururdum.
All that suffering, avoidable, were it not for the choices you made.
Bunca acı çekilmeyebilirdi. Yaptığın seçimler olmasa. Sen öyle san. Sen orada tutsak kalırken ben neler neler yaptım amına koyayım. Kaç kişi öldürdüm. Nelerden kurtardım. Rafael'inden tut, Gortaş'ına, Orin'ine, Keterik'ine yani.
Çok badire atlattın. O yüzden bunu görmezden geleceğim. Beyni nasıl durduracağımız hakkında fikrin var mı?
Yes, I do.
Evet, var.
The Ghaik was correct about one thing.
Ghaik bir konuda haklıydı.
The Netherbrain's power is beyond us.
Netherbrain'in gücü bizim gücümüzün üstünde.
The hardest metal in the world would not cut through its mind, for it is made of thought itself.
Dünyanın en sert metali bile onun zihnini delip geçemez. Çünkü onun zihni düşüncelerden oluşuyor.
At this point, it will take an Illithid to unleash the full potential of the Netherstone.
Şu aşamada Nether taşlarının tam potansiyelini ortaya çıkarmak için bir ilitit gerekir. Birinin zihin yüzene dönüşmesi gerek. Bunu yapmaya razı mısın? Orpheus olsun ya. Ben niye oluyorum amına koyayım? Ben zihin yüzen olmak istemiyorum arkadaş.
Just as I was free.
Tıpkı benim özgür olduğum gibi.
I will do it.
Yapacağım.
I
Aha! Orpheus kabul etti. İlitit olacağım. Halkım için ruhumu feda edecek ve büyük tasarıyı durduracağım.
will sacrifice my soul for my people.
Ben olmak istemiyorum çünkü ya.
I will end the grand design.
My prince, you cannot.
Yürekli adammış. Prensim, bunu yapamazsınız.
This is not your burden to bear.
Bu yükü taşımak sizin işiniz değil. Gerçek bir kahramansın.
The Netherbrain will be only too pleased
Netherbeyin beni ele geçirmekten çok memnun olacak.
to claim me.
My prince, no!
Prensim, hayır.
Even in my darkest hours, I knew it was my destiny to save my people.
En karanlık saatlerimde bile halkımı kurtarmanın kaderimde olduğunu biliyordum. Ama böyle olacağını hiç beklemiyordum.
I could never have imagined this would be the way. Gifka Tavkim crashed.
Dönüşüyor. Allah biz zihin yüzen oldu. Yani imparatora da verebilirmişiz. Çok bir şey değişmedi doğrusunu söylemek gerekirse.
All to wield these.
Ama fedakarlık daha önemli. Hepsi bunları kutsanmak için. Netherbrain'i bulalım ve bu işi bitirelim.
Let us seek out the Netherbrain and finish this. Once the grand design is ended, kill me.
Büyük tasarı sona erdiğinde beni öldür. En azından bu kadarını yapabilirsin.
It is the very least you can do.
Ama imparator şerefsizlik yaptı. İmparatorun böyle yapacağını
It's time for us to meet our fates.
düşündüğümüzden, yani bize karşı koyabileceğini de, ihanet edebileceğini de düşününce onu yapmak en doğrularından biriydi.
Breathe. Go. The longer we wait, the more the Nether...
Ne kadar beklersek Netherbrain'in gücü o kadar büyüyecek. Diyor musunuz bir şey?
I think we're done here. I'll certainly be glad.
We've a city to save.
Kurtarmamız gereken bir şehir var.
I think it's about time we
Lae'zel.
I will not forget what you did here today, nor will the Githyanki people.
Bugün burada yaptıklarını unutmayacağım. Githyanki halkı da unutmayacak.
We have unchained the truth.
Gerçek varisin zincirlerini çözdük.
First, he will lead us to victory against the Netherbrain.
İlk olarak Netherbeyin'e karşı zafere götürecek.
Then, he will loose the Githyanki from Vlaakith's
Githyanki'yi Vlaakith'in ölümsüz pençelerinden kurtaracak. Yani Orpheus kendini feda ediyor ama olsun. Neyse. Pek de istediğin kadar şey olmadı. Hadi bakalım. Işınlanalım. Yüzleşme zamanı. Geldi. Ejderha da geldi. Çok iyi ortam yalnız. Birkaç foto çektik. Yapıştır ejderha. Helal lan. Oy. Aha da Atabey'in orada.
This is chaos. Need to find a way through.
Bu bir kaos. Ne yapacağız şimdi?
Let's get on with it.
Gölge yürek. Bizi buffla be reis. Lan. Ha geldi, boss geldi. Bir halkın geleceğini ellerinde tutuyorsun. Ne cüretle prensimizi bizden alırsın?
How dare you
Ucubenin yanında ne cüretle geziyorsun?
abomination!
Silence your blasphemous tongue!
Kafir dilini sustur Voss.
Voss!
Voss.
Gitkartavkim Crush! What?
Ne?
Stand down.
Geri çekil. Gerçek varis konuştu.
Heir has spoken. No.
Hayır.
It can't be.
Bu olamaz. Hala saldırmak mı istiyorsun? Hazır olduğunda gel.
Enough.
Yeter. İkiniz de.
Stand down, both of you.
Geri çekilin.
The grand design must be ended.
Büyük tasarım mutlaka sona ermeli.
A sacrifice had to be made.
Bu fedakarlığın yapılması gerekiyordu.
The duty fell to me.
Görev bana düştü. Bu dünyada uzun süre kalmayacağım.
I am not long for this world, or any other.
Hiçbir dünyada hatta.
What of Vlaakith?
Peki ya Vlaakith?
What of our liberty?
Peki ya özgürlüğümüz?
You underestimate your own people.
Kendi halkını hafife alıyorsun. Onların hayal gücü milenyum boyunca Orpheus adını hayatta tuttu.
Their imaginations have kept the name Orpheus alive for millennia. Bring them my message.
Onlara mesajını ilet.
Tell them my fate.
Yaptıklarını anlat. Kimileri şüphe duyacak, kimileri alay edecektir.
Some will doubt, some will mock, but some will listen.
Ama kimileri dinleyecektir. Ve istediğimiz kıvılcım çakmış olacak.
And the spark will be lit.
9 cehennem aşkına bizi nasıl buldun?
When the hammer struck, the air's psionic cry shook the plains and marked his locus.
Çekiç çarptığında varisin psiyonik çığlığı düzlemleri sarsarak onun yerini belli etti. Hayal bile edemezdim.
I couldn't have imagined.
Find your nerve.
Toparlan dostum, bugün beyne saldıracağız.
Today, this champion holds the key to the Grand Design's end.
Büyük tasarının sorununun anahtarı da bu şampiyonun elinde. Bana hesap vereceğin gibi ona da ver.
Answer to him as you would to me.
Your Majesty.
I have spoken.
Majesteleri. Diyeceğimi dedim.
As you wish.
Nasıl istersen.
I stand at the ready.
Hazır bekleyeceğim. Bekleyeceğim tabii.
Your friendship, your constancy.
Dostum ve sebatın çaresizliğe düştüğüm anlarda beni yükselten yegane şey oldu.
When I fell to despair, they elated me.
Teşekkürler dostum.
Thank you, my friend. Shahvazai.
Shahvazai.
Çavazay.
Now, to the Netherbrain.
Şimdi Netherbane'e gelelim. Gökyüzünün savaşının ilk kurbanı olsun.
Let it be the